Patates sökümü başladı. Bütün patates üreticilerine bereketli, hayırlı bir yıl dilerim. Ee, sezonumuz güzel başladı bu sene. Ee, geç, geçen seneye göre kuraklık yok bu sene, su sıkıntımız yok. Ee, verim de güzel, kalite de güzel gördüğünüz gibi. Ee, fiyatlarımız da iyi bu sene. Ee, bu sene çiftçi bir nebze de olsun para kazanacak. Ee, lakin e, e, şöyle bir sıkıntımız var e, çiftçiler olarak. E, girdi maliyetleri en azından bu seviyede kalsa, maliyetlerini bu fiyat da düşmezse, düşmeyeceği gibi gözüküyor. Kurtaracak, çiftçiyi memnun edecek fiyatlar düşmezse.
İki yılı için patates sezonu e, sökümleri başlamıştır durumdayız. Bu yıl dekolte kalite çok güzel. Verimler çok güzel. Yağışlar bu sene çok güzel gitti. E, havaların da serin olması nedeniyle verim artışları çok güzel. Hastalık durumu olmadı. Geçen seneye oranla geçen sene yetmiş kuruş e, bir buçuk lira arasındaydı. Bu yıl altı yedi lira arasında satmaktayız.